Erkekler.
Seni seviyorum.
Ben sana ölüyorum.
Erkekler aşık olur. Koca olur.
Aşkım.
Baba olur.
Seni hileci maymun seni.
Ve sonra bir çuval inciri berbat ederler.
Ama daha sabaha çok var.
Yaratılıştan mı böyleler? Erkeklerin tamamının tedavi edilmesi gerek.
La oğlum hepsini kesmeyecek ki. Aha bu kadar. Azıcık.
Ya baba zaten hepsi bu kadar.
Hangi takımı tutuyorsun sen?
Kim? Ben mi?
Sonradan mı böyle oluyorlar?
Bu ne bu?
Peri bacaları.
Senin yüzünden koskoca Tugay hatta bütün ordu bunalıma girdi be. Şuna çık.
Aslında ben de senden hoşlanıyorum.
Belma?
Sen burada bilet mi satıyorsun?
Erkeklerin tedavisi mümkün mü?
Hocam hasta 40 yaşında ünlü bir avukat. Boşanmış ve bir kızı var. Kimse Adem Bey'le iletişim kurmayı başaramadı.
Senin de bir terapiye ihtiyacın var biliyorsun değil mi?
30 yaşına kadar kızıma el sürmek yok. Saldır. Saldır.
Nazım kıçım yandı git.
Sizce mümkün değil mi? Tanıdığın iyi bir doktor var mı? Bismillahirrahmanirrahim. Sanki ben anlayışsız, baskıcı bir babaymışım gibi davranıyorsun ya. Tabii ki mümkün. <laughs> Nasıl olacak diyorsanız erkekler 20 Aralık'ta sinemalarda. Gelirken patates soğan alacağım, tamam.
Ne soğanı patatesi be? Çık gel.
Erkekler hakkında bilmek istediğiniz her şey.